Bir şarj sıkıntısından sonra ve gençler şu şarj aleti sorununda önce benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Ben bunu niye seri yapmıyorum ki? Hazır bulmuşuz kıyak bir yer. Hazır bulmuşum. Böyle beleş yer. Yani ben bunu zaten yani Minecraft'ı bırakana kadar oynayacağım. Yani bunun serisini yapabiliriz. Yani yorumlarda bekliyorum. Şimdi bundan mı para kazanıyordum ben? Ee, birazcık sıkıntı çıkaracak. Ha. Tamam, dolar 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 dolar. Ha, evet. Bundan paramızı kazanıyoruz. Tamam. Gençler ben bunu <laughs> kullanırım. Bu benim e, bu arada bunları dızladım. Sus, çaktırmayın. Çaktırma. Yani geç bunu ha kadar çakmazlar, bu da tartışılır da. Ya çok güzel şarkılar çalıyor burada. Yok lan, dalga geçiyor. Ben daha çok rap tarzı severim de. Yani uyku getirici şeyler çalıyor. Daha çok böyle söylersem daha iyi, daha kıyak olur. Yani uykum geliyor. Şimdi dur. Buraya bir tane yanlış. Gençler ben bunu gerçekten yaparım ya. Yani bunu yapalım. Yani bunu yapalım yani. Çok beğendim bunu. Beğendim yani. He, bu arada bilerek böyle <laughs> konuşuyorum. Cemal Can taklidi. Yani beğendim. Ee, şey e, çiftlik craft bölüm bir diye falan gideriz böyle. Ben bunu bayağı <laughs> kasarım yalnız, yalan yok yani. Ben bunu bayağı kasarım. Şimdi yatalım, sabah kalkalım. Ee, yani bunu sevdim. Bunu yapalım. Hatta yani ee, sorarım ben yani. Yapalım derseniz yaparım ben bunu. Yani yani zaten ben buna <laughs> gireceğim. Her zaman gireceğim. Çok sevdim.
Bazen de çok kötü şarkılar çalabiliyormuş. Ee, bunu öğrendik burada da. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Evet, şöyle bir tane sandalye buraya. Bir de şuraya koyalım. Tamam. Gençler, ben de şimdi çıkıp birazcık tarlama bakacağım. Tarlamdaki ekinlerin şu anda büyümesini bekliyorum. Bir de yılbaşı temalı ben varım. Kafamdaki kırmızılık ağzını burnunu kırarım. Burnunu kırarım. Döverim seni. E, bu popcorn şunları kendim kastım, cornları. Bunlar yenmiyormuş galiba. E, kılıç gibi bunlar. Köpüşüm nerede köpüş? Sen misin? Sen misin? Diğer köpüş. E, bu köpüşü sevdim. Daha sahiplenemiyorum. Hayır. Aa, brownie. Çömle. Kaç doy, doy oha. <laughs> Bayağı doyurdu. Yani bu bir yıllık şaka yapıyorum tabii ki, bir yıllık falan filan değil. Şimdi şu e, komşu komşunun külüne muhtaçtır şeyimizden komşumuza gidelim. Şuna hiç bulaşmak istemiyorum. Komşu kom komşu komşunun külüne muhtaç da benimki daha çok komşu kom e, komşu komşunun e- eş, eşyalarını çaldıya döndü yani. Neyse. Senin Allah belanı versin. Neyse, daha bize kapı çıktı. Yarım kalp. Brownie. Ye brownie. E, kahve. İlk gece kullanırım. Çit kapısını. Allah belanı versin. Ya çit kapısını fırlat ya. Çit kapısına gerek yok. Yani deminim vardı da şu an yok. Yani yoksa demin görsem cep yapardım da. Da e, bağır bağır, daha çok bağır da bütün dünya da duysun hani.
Şapşal. Yalnız bende korna varmış. Bunu bunu koyamıyoruz daha. Yemiyoruz daha bunu. Ne yapacağız? Bir dakika. Yoksa düşündüğüm şey mi? Değil. Ya burada <laughs> üç tane T L'm varmış. T L diyeceğim. Bana ne T L diyeceğim abi. Turta falan filan. Çömleyeceğim. Komşu komşunun... E kanka boğa kaçtı. Dur. Ha, civciv o. C ha, civciv. Dur civcive koş. Ay çok tatlı. Sen nasıl bir tatlı. Yerim ben. Yerim ben sana. Oy. Gel buraya gel buraya gel, tutacağım seni. Ya kesecektim de. Ya çok tatlı. Yoksa keserdim. Psikopata bak, bana saldırıyor. Çal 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 çömle. Kanka. Al. Civciv çok tatlısın. Tamam, bununla direkt geçerim ben birazcık daha büyüttüğümde. Şu anlık daha yani çok da büyük değiller şahsen farkındaysanız. Birazcık daha büyüdüğünde tarlam bayağı büyüdüğünde parantez. Ee, şunlardan kullanırım. Şunu kullanırım. Gerekiyor. Tamam. Komşu komşunun külüne taçtır e, taktiğiyle e, şeyin donuna e, çiftçinin donuna kadar <laughs> çaldık. Komşu komşunun külüne muhtaç. Gışt. Gışt gışt gışt. Eee gışt bile. Tamam, daha güzel. Komşu komşunun komşu. Komşu komşunun külüne küçük lan. O birden şuraları da şunlardan koyalım. Ha. Kapımız berbat. E, dur tam tersini yapalım. E, beyaz şeyler altına gelsin. Da bu beyaz şeyler nereden çıktı bilmiyorum.
Bunu hani kullanmayacağım ya. Güzel durmuyor. Evet, boyalı gibi badana boya. Kanka al. Ee, biriniz kullanırsınız onu. Ben böyle geçineceğim. Çok güzel <laughs> koydum artık, çok süper bir tespit. Şuraya koy şuraya. Ah dur. Şimdi şimdi kırarsam gider mi? E, bunu da kırmam gerekiyor değil mi? Evet. Değil mi? Gelsin şöyle koyalım be kanka. Gençler diğer tür kırmaya kalkışırsam hepsini kıracak. Yani şu an hepsini büyümesini beklemem gerekiyor. Evet, popcornlarımı popcorn pop ne popcornmuş be. Şimdi bunları gidip kendime para al- alacağım. Ee, şey çiftlik craft çok güzel. No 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 no. Dan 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 dan. <laughs> Çok güzel şarkı var. Gel kanka, seninle pazarlık yapacağız şimdi. Ee, birazcık donuyor, ben de farkındayım bunlara pazarlık yapmaya geldiğimde. Yok kardeşim, senden bunları yok, gerek yok. Ben senden mısır mısır. Yok mu mısır? Kardeşim ha buradaymış mısır mı? Satacağım. Paramı ver. Para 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 para. Tamam. Buğday da ver. Buğday da aldım. Tamam, daha çok para katladık. Gençler bunu yani gerçekten şu anda bu bir seri. Çok seviyorum ben bu seriyi. Yani e, seri yapabiliriz demiştim. Da şu anda seri. Yani, yani yaptım bile demek. Ee, yok buna gerek yok. Baksana şuna. Sana elma vereceğim ha. Ee, benim ee, domuzum olsana sen. Benim domuzum ol. Yarasa. Yarasa. Wow. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Al.
Ben de komşudan yani varsa sömürdüm ha. Ben kasmamadım direkt şöyle. Komşu komşu komşu. Ee, bana şundan lazım dedim. Verdi. Abi de çekirdekli. E, çe- Bakın çekirdek. Çekirgeler varmış. Bunları fark ettim. Şey e, çekirdekler varmış. Çekirdekleri gör. Ya ciddi ciddi buna çekirdek dedim şu anda, farkında. He, benim canım çekirdek mi çekti? He? E, gittim e, çekirgeye çekirdek dedim. E, Da yani da benziyor şimdi yani, yalan da konuşmayalım, benziyor. Tamam, bunlar büyüyor. Bunlardan geçimimi <laughs> sağlıyorum zaten artık. Şimdi sizden daha büyüme galiba yok. Ne denemek çok istiyorum da bir yandan da korkuyorum diyecektim. Evet. Popcornlarımız. Popcorn'una tüküreyim he mi senin? Hop. Hmm, ne vardı? Ha, brokoli. Tamam. Ee, ee, brok bu ne? Ha, şey. Ee, ya şey ya söyleyeceğim dur. Söyleyemedim. Bu ne? Ha, lahana. Miş. Lahana imiş. Ee, bunu tekrar koyamıyorum değil mi? Evet. Şimdi bunların tohumları daha çok gerekiyor bize. Galiba popcorn'u patlatacağım gibi duruyor şu anda. Şu an böyle gözüküyor. Şu anlık popcorn patlatacağım gibi. Çünkü diğerlerinden tohum vermiyor. Fark ettiyseniz. Galiba ben popcorn'u popcorn'a tüküreyim he mi senin? Popcorn, popcorn, popcorn. Allah Allah. Ne? Ya ne popcornmuş ya. Pop, popcorn patlamış mı? Mısır demektir. Bu patlamış mısır değil. Yalın şunu kafana sok. Bu patlamış mısır değil. Hiçbir şey vermeyeceksin. Hop, o dört. Ne, kime verdi? Bir dakika dur. Kime verdi o? Ee, bununla Mama. Mama. Bun, bun, bununla bunu basacağım. Ha, bunlarla parayı güzel kırarım. Güzel çıkıyor. Goodbye şey. Ee, şey benim şey var da. <sighs> Ya sabır. Ya Rabbi ya sabır. E, gidip şu eşi eşyalarımı. Ee, bir dahaki <laughs> uç, uçakla gideceğim ya. Şikayetçiyim ben. Git. Senin ağzına vur burnunu kırarım ha. E, kimsin lan sen? Allah Allah, büyüdüğünde beni şey yapacaksın ha? E, keseceksin. Ki kesti de. Yani büyümüş demek. Aa dur, brokoli çorbası yaparım. Çorbayı kim buldu ya? E hani çorbayı bulursun da çorbanın is, is, ismini kim buldu yani? Brom şimdi ben senden ne yapabilirim? Pazarlık hiç yapmamı gerek. Yok çünkü arkamda. Ya. Uy. Oo, kırılıyor. Dur kırmayalım da onu. İndirim nerelerdeyim? Bu ne? Nar. Low. Nan e, şey nar. Tam kapattım. Bir dakika, bundan tohum gerekiyor bize. Paramız var zaten. Para kazandık. Ya para çok güzel. Yani şimdi ben neydi benim aldığım popcorn'la popcorn çıkıyor zaten. Şunlar popcorn'u değil mi? Şunu neymiş bu? Şunu şundan dört tane al.
Soğana da bakalım. Soğandan da al. Sarımsak soğan da aldım. Her ne kadar sarımsağı sevmez, soğanla sarımsağı da sevmesem de güzel para getiriyordur belki. Bilemezsin. Oh, acı biber mi varmış? Fena. Totomes falan filan varmış. Tamam. E, bir saniye videodayım ne olur. Baskına gelme, videodayım. Baskına gelme, videodayım, bitiyor. beş dakikayı bitiyor. Hayır lütfen konuşma. Konuşma, git buradan. Hayır lütfen konuşma. Ha konuşma. Hayır konuşamaz. Gitsene. Şimdi tohum bakacağız. Şimdi ha, ha, hangi tohum? Bir kere popcorn güzel. Ha tamam, popcorn değil mi? Tamam kabullendim. Tamam popcorn diyorum bundan sonra. Bu, bundan da alalım. Galiba şu tekli verdiği şeyler güzel şeyler ver, veren. Değil mi? Şu an böyle bir sonuca vardım. Bundan da alalım. beş T L'lik bir şey var mıymış? beş T L'lik. Dörtlük var. Yok, e, beş T L ile de gram şey yapamazsın. <laughs> Tamam gençler. Var biz de video sonuna gelelim. Çok güzel bir videoydu. Ee, çiftlik craft'ı daha çok istiyorsanız güzel bir like istiyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ve bay bay, ben uy, uy, uyuyayım ve gerçek hayatta da yatmaya gideceğim. Bay.